Anneciğim ne yapıyorsun? Sence bu böyle mantıklı? Düşme, çok dikkatli ol. Ama bir şey değil mi? Gerçekten çok da eğlenceli görünüyor. Ben de sığsam ben de yapardım belki, bilmiyorum. Gel yavaş yavaş. Evet, az kaldı. Markete girecektik sözde, şu halimize bak. Şimdi oturduk şurayla eğleniyoruz. Bir şey söyleyeceğim ya. Hava bir şey böyle... Ah, koydun ayağını yere. Yandın Rüzgar artık. Bitti. Bugün seninle yapacağımız çok iş var ama bu işlerin arasında acaba bir tane de diyorum ki tost mu?
Tuz. Tuz.
Tuz alacağız şimdi, marketten ihtiyacımız tuz da. Hava güzelmiş. Seni alıp böyle bir yerlere mi götürsem acaba? Ne dersin?
Evet.
Nereye mesela?
Oyun parkına.
Başka neresi olabilir düşün.
Ee,
Evimize yakın, açık alan. Senin sevdiğin bir aktivite olan futbol oynayabileceğimiz.
Dünyanın okulu oldu.
Halı saha, Rüyanın okulu dedi ya. Halı sahaya gidelim mi?
Ha?
Halı saha. Maç yaparız seninle. Hadi gel şu tuzu halledelim.
Hayır, halletmeyelim.
Halletmeyelim mi? Tamam, benimle geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Merhaba.
Ne yapayım?
<laughs> Ne yapıyor anneciğim kedicik?
Oturayım.
Oturmuş buradayız. Gel. Rüzgar, benimle geldiğin için ve bana destek olduğun için sana bir tane abur cubur hakkı veriyorum ama bir tane. Git bakalım ne istiyorsan al. Evet, abur cuburlar burada. Şu şekil. Bak bakalım ne isteyeceksin.
Hiç tatmadığım bir şey.
Bak bu tarafta da var Rüzgar.
Hiç tatmadım.
Tamam, farklı lezzetler denemek istiyorum diyorsun. Peki o olsun. Başka istediğim bir şey? Ha, bir tane abur cubur hakkı tanımıştım. Bir tane bitti. Hadi gidiyoruz. Ha şimdi asıl şeyi arayacağız. Ne, ne alacaktık biz?
Tuz.
Tuz. Yürü tuzu bulalım.
Yani.
Ay bak bir şey söyleyeyim. Bak burada da abur cuburlar varmış ama sen seçtin artık. Yapacak bir şey yok. Neyse, evde meyveli yoğurt vardı. Burada sana sürprizimi söylemiş olayım. Sanki biz tuz aramak yerine birazcık daha eğlenceli şeyleri geziyormuşuz gibi. Böyle bir hissiyat veriyorsun bana. Olabilir mi? Gel.
Evet, eğlenceli şeyler arıyorum.
Mesela eğlenceli şeyler. Pirinç. Eğlenceli mi sence? Bence eğlenceli. Pilav yapıyorum ve ben pilav yaparken çok eğleniyorum. Çok mutlu oluyorum. Bakın.
Hmm, bir acı bucu.
Tuz yok ya. Rüzgar, tuz yok. <gasps> Tuz bitmiş olabilir mi markette? <gasps> Bundan sonra yemeklerimizin hepsini tuzsuz mu yiyeceğiz yoksa artık? Ne dersin?
Çikolatalar bu işi başarır.
Çikolatayla tuz ne alaka ya? Bulur musun? Bu taraf meyve sebze, bence şu tarafta olabilir. Gel. Burada, buraya bakalım mı be? Hah, yürü. Arayalım. Ton balığı var. Konserveler var. Bir tek tuz yok ya. Bulamıyoruz tuzu.
Bu.
Bulduk. Rüzgar bulduk. Ama bu kaya tuzu. Bize normal tuz lazım. Heh, normal tuzu da bulduk. Sen efsanesin ya. Evet, tuzumuzu aldığımıza göre ne yapıyoruz şimdi? Kasaya gidebiliriz. Sen alacaklarını aldın mı? Bir şey söyleyeceğim ya. Rüzgar, Rüzgar.
Buranın fırınında çok güzel şeyler olabiliyor. Gel bir de fırına bakalım buraya kadar gelmişken. Evet Rüzgar, son olarak ne?
Mavi alalım.
Mavi mi alalım? Emin misin? Geçen de maviyi kullandık. Bu sefer turuncuyu kullanalım.
Tamam, turuncu nerede ki?
Tamam. Şimdi gel bakalım, kurabiye istemiştin. Gel kurabiyeyi de alalım ve çıkalım. Evet, şimdi küçük kurabiyeler de sıra. Hangisinden bahsetmiştin şimdi sen?
Bunlardan
Hangilerinden? Bunlar tuzlu. Sen tuzlu mu istiyorsun, tatlı mı?
ee, tatlı.
Tatlı. Ay bak ben şu Alman pastasına da bayılırım biliyor musun?
Ben şundan da bayılırım.
Bu daha önce almıştık, çok sevmemiştim ama emin misin istediğine?
Eminim.
Bak bir şey soracağım. Burada küçük kurabiyeler var senin o dediklerinden. Bunlardan alalım mı?
Bunlardan da
Donut istiyorsun. Aa, donut'u da biliyormuş.
Tamam.
Dur dur, o şekilde almıyoruz. Nasıl alıyoruz? Gel. Gel. Önce eline eldiven geçir.
Beğenmezsem.
Beğenmezsen de yiyeceksin artık. Yapacak bir şey yok. Bir tane alalım.
Beğenmezsem. Bir tane tamam.
Hı.
Bir tane.
Evet, girdi elin galiba. Bekle, bir tane paket getiriyorum. Evet, paketi de ben getirdim. Evet, onu mu alacaksın?
Evet, tamam.
Tamam. Dikkatli ol. Bunun içine dur, dikkatli. Heh, başardık.
Bir tane daha.
Rüzgar bir tane al. Beğenirsek eğer ki Rüyayı almaya geleceğiz ya okuldan. Bir tane daha o zaman alırız.
Tamam.
Ya, ya da beyazdan da al bir tane ya, gelmişken bir daha gelmeyelim. Hadi al. Evet, al onu dikkatli. Yarım yarım yersin Rüyayla, tamam mı?
Ben e, şeyini şey yiyeceğim.
Çikolata alayım mı?
Tamam.
Tamam peki. Şimdi elindekini de buraya at bakalım. Tamam. Ve datımızı da çıkarttık.
Pardon.
Etiketi de üstüne yapıştırdık. Evet. Tamam mıyız Rüzgar? Hadi gidelim. Ya Rüzgar ama sen bir şey söyleyeyim mi? Yürü. Sen şey yapmıyorsun. Yemek için değil bu yaptığın. Ben biliyorum.
Yemek için.
Hayır, sen böyle buradan bir şey almayı seviyorsun. Evet, bunları da toplayarsak gidebiliriz artık. Market alışverişimiz bugünlük tamamdır.